Hepinize selam arkadaşlar. M T YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bol yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Şimdi arkadaşlar beş dakika önce bir çekiliş videosu attım. Çekiliş videosunda bir gram bir damla sesim gelmemiş. O kadar mikrofon, kulaklık falan kullanmama rağmen gelmemiş. Sorun mikrofonda, kulakta, kulaklıkta değilmiş meğerse. Mikrofonun e, değil de kulaklığın da herhalde. Kablolarını yeşilden kırmızıyı karıştırmışım, yanlış yerlere takmışım yani. Tam tersi olacakmış. Videoyu attım, biri bana yorumlara yazdı ki nasıl katılacağız. Ben de şaşırdım ya, o kadar anlatmama rağmen nasıl soru sorusun, hatta kızacaktım. Sonra videoyu açtım ki cızıltıdan başka bir şey gelmiyor. Şu an gördüğünüz cızıltı sesi geliyor. Hemen sesi kısalım. Siz de rahatsız olmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hesabı görüyorsunuz. Ben de bir daha video çekmekle uğraşmak istemedim. Eski videoda zaten ses yok. Bari onu kullanalım dedik. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ben detayları açıklayayım. Hesabı biraz tanıtalım, gösterelim. Şimdi arkadaşlar önce profiline bakalım. En sonunda açıklayayım. Burada e, buradaki gidişata göre gidelim. yüz yirmi yedi level level e, bin üç yüz T P'den altı yüz yetmiş bir T P gördüğünüz gibi kullanılmış. Yani altı yüz yetmiş bir T P gidilmiş. bin üç yüzün yarısı diyebiliriz. Aynen öyle. üçe üç zafer, tek zafer, çift zafer, e, kupa falan filan görüyorsunuz. Böyle hashtag olan oyuncu kodunu da oradan görebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına da vereceğim, onu da söyleyeyim. Buradan simgelerimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Özel simgelerimiz de var, almadıklarımız da var. Bu simge için Sam gerekli, Buster gerekli diyor, diyebiliyor. Renkler zaten herkese aynı, onu söyledik. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle savaşçılara bakacağız. Hayır pardon, dükkana bakacağız. Videodur ya, ondan dolayı böyle. Şimdi arkadaşlar açıklamaları da söyleyeyim kısaca. Çünkü videoyu atlayıp açıklamaları dinlemeyen arkadaşlarımız oluyor. Abone olacaksınız kanalımıza arkadaşlar. Bu videonun altına katılıyorum yazacaksınız. Hashtag katılıyorum yazarsanız şansınız daha da artar. Neden derseniz çünkü hashtagleri öncelikle tutuyor YouTube çekiliş uygulamaları, siteleri. Onu da belirteyim.
Böyle oradan e, hediyeyi aldım ki şey gözüksün. Gerçek olduğu gözüksün. on yedi elmasımız, e, kırk üç bin üç yüz seksen yedi altınımız, üç yüz onda yıldız puanımız bulunmakta. Elmasımız biraz az ama altınımız normal. Yıldız puanımız da idare eder, fena değil. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasımız öbür hesabımızdan da az. Öbüründe otuz vardı herhalde. Savaşçılarımızın altmış dört tanesine elli iki tanesini almış bulunmaktayız. Şimdi sizlere gördüğünüz gibi e, kostümlerimizi ve savaşçıları gösteriyoruz. Durdurarak, durdurarak arkadaşlar videoyu detaylıca inceleyebilirsiniz veya veya açıklama kısmına vereceğim linkten e, link dedim, pardon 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 kusura bakmayın. Koddan, I D'den hashtagli olan rakam harf karışık olan sekiz dokuz e, simgeden oluşan bölümü kopyalıyorsunuz. Ben onu yorumlarda da vereceğim. Kopyalayamaz iseniz yorumlardan bakıp yorumlara yazıp kendi yorumlarınıza yazıp oradan kopyalarsınız ve oyuna girip yapıştırabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi inceliyoruz. Hemen tüm karakterlere bakıyoruz. Kostümü olan var, olmayan da yok. Olup alınmayan, e, al, elmasla alınan da var arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada desteklerinizi bekliyoruz ya. Destek harbiden önemli bir şey. Neden derseniz e, bu çekilişler gördüğünüz gibi öyle basit bir çekiliş değil. Sonuçta bu bir emek hesabı. Emek hesabını geçtim. E, bu bir ücretli hesap yani. Öyle bedavadan yolda bulunacak tarzda bir hesap değil. Öyle olsaydı zaten bizim tüm videolarımız çekiliş videosu olurdu arkadaşlar. Lütfen bu çekiliş videolarına size demiyorum yani katılın, kanala katılın. Size sadece diyorum ki arkadaşlar videolarımı izleyin, like'ınızı atın, yorumunuzu yapın, abone olun, başka da bir şey demiyorum. Yani burada dediklerim belki sizlere abartı gelebilir ama arkadaşlar harbiden bir gram ücret yok. Aksine bir ton kazanç var size göre. Bence bu yirmi bin kupalı Brawl Stars hesabı öyle kolay kolay elde edilecek bir hesap değil. Ücretten alırsam bile kolay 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 alacağım bir meblağ da değil. Meblağı geçtim. Bazı arkadaşlarımızın on sekiz yaş altı arkadaşlarımızın banka hesabı, kredi kartı vesaire bulunmamakta. Ondan dolayı böyle hesapların kıymetini bilelim. Yeni sezonu da gösterdik. Başka gösterecek bir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlara bakacağız. Arkadaşlarımızı gördünüz. Onları biz çıkartıp vermeyi düşünüyorduk. Ama sonra yukarıdaki arkadaşlarımız gerçekten de yüksek dereceli arkadaşlar. Dünya sıralamasına girmişleri de var. Herhalde tam incele, tam incelemedim ama kaliteli hesaplar yani. Onlardan arkadaş olmak öyle kolay değildir. Ondan dolayı çıkartmadım. Siz çıkartırsanız çıkartırsınız. Takım gördüğünüz yok. Takım falan yok arkadaşlar.
Bu yani başka da bir şey yok zaten. Hesabın güzel bir hesap, fena değil. Bence kıymeti bilinse e, ve çekilişte hakikaten kazanana kısmet olana çıkarsa sevinirim. Zaten kısmet olana çıkar arkadaşlar yani. Hile yapmanız imkansız. Şimdi zaten yapacağınız hile nedir? on tane Gmail'den on tane yorum yazmak. Ben bunu hile demiyorum çünkü bu serbest. Şimdi kuralları açıklıyorum tekrardan. Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, yorumlara katılıyorum yazıyorsunuz. Gerçekten de ihtiyacı olan ve kazanmak isteyen arkadaşlarımız hashtag katılıyorum ya da hashtag katılıyorum yazabilir. Büyük harf, küçük harf hiç fark etmez. Hashtag yazarsanız YouTube çekiliş siteleri ve YouTube çekiliş uygulamaları onlara öncelik veriyor. Neden öncelik veriyor? Çünkü arkadaşlar hashtag demek e, akım gibi bir şey biliyorsunuz. Siz de oradaki akım biliyorsunuz ki önemli. Akım önemli bir şey zaten. Akım adı üstünde. Herkesin ağzında dolanan, herkeste olan. Ondan dolayı akım yaptıkça YouTube'un etkileşimi arttığından dolayı hashtaglere önemlilik veriyor. Ama ben gerçekten de böyle uğraşmak istemiyorum derseniz, bir tuşa basamıyorum derseniz eyvallah. Hiç katılmıyorum derseniz ona da eyvallah deriz, sorun yok. Arkadaşlar on, on beş, yirmi, otuz, kırk fark etmez. İstediğiniz sayıda hesaptan katılın. Yani Gmail'den YouTube kanalıma. Bir hesaptan yüz yorum yine yapabilirsiniz. Serbest, serbest, serbest. Yorumlara boş şeyler yazmayın, katılıyorum yazın. Zaten bir yedi sekiz harf artık neyse artık. Boş boş harf marf A, B, C diye atmayın. Onlar geçer sayılıyor. Geçen canlı yayında açıkladığımızda görmüştünüz zaten arkadaşlar. Çekilişimizin sonucunu e, pazar günü akşam geçenki gibi canlı yayında aynen açıklayacağız. Ve e, kazanan arkadaşımıza e, teslimatını yapacağız. Geçen arkadaşımız kazanmıştı. Kaliteli bir şekilde hesabının kendi Gmail'ine bağladık. Bakın Gmail istiyoruz, adresini tek. Şifresini vesaire hiçbir şey istemiyoruz. Gmail adresini bize atıyor. Ee, Instagram'dan bize ulaşıyor arkadaşımız. Gmail adresini atıyor. Biz onlara onlara Supercell kodunu gönderiyoruz arkadaşlar. Supercell kayıt kodu üstünde de belli zaten. Kayıt kodunu gönderdiğimiz arkadaşımız bize kodu veriyor ve hesap artık onun garanti amaçlı videomuzu, e, hesabımızın çıkış videosunu da atıyoruz. Onu da belirtelim. Yani hiçbir problem yok. Ben kazanmam demeyin. Ben kazanmam diyenlerin hepsi kazandı. Bugüne kadar ben de dahil, onu da belirteyim. Kısmet neyse odur arkadaşlar. Fazla da abartmanın manası yok. Elinizden geleni yapın. Gerisini de kısmete bırakın. Zaten bir oyun için bence fazla da harap etmenize gerek yok kendinizi. Ama ama bir oyun deyip geçmenize de gerek yok. Harbiden bu oyun onu geçtim. Emek hesabı onu geçtim. Mevla edecek bir hesap. Yarın öbür gün Mevla eder. Zor gününde, zor zamanında az da olsa bir yardımı dokunabilir. Anlatabildim mi?
Şimdi arkadaşlar çekiliş videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Direkt buradan çıkıvereyim. Hemen videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.